Bak bu iyi oldu.
Allah Allah. Üşüdüysen gir içeri, fayda etmez bu.
Yo, iyi böyle. İçerideki adam. İyi gözükmüyor.
Yaşayacak.
İnşallah.
Eğer bu dünyada adalet varsa konuşacak.
Var mı?
Babamla görüşüyor musunuz?
Konuşuyoruz.
Rutine bindi yani o işe.
Bir şey söyleyeceğim. Kızma ama. Baban çok tatlı adam. Kibar, iyi niyetli.
Ne kızacağım ya? Onun gibi değilsin diyorsun işte.
Var tabii bir fark. Büyük bir fark.
Lafını da esirgemiyorsun.
Ay çok pardon. Sen kendini cana yakın falan mı zannediyordun?
Yo.
Hep mi böyleydin, bir yerde mi vazgeçtin?
Bir yerde vazgeçtik işte.
Nerede? O eve ne oldu?
Çok soru soruyorsun.
Sen hiç sormuyorsun. O yüzden ben çok soru soruyormuşum gibi geliyor.
Ne yapayım? Soru mu sorayım sana?
Hayır yani öyle muhabbet ediyoruz ya.
Nerelisiniz? Olmadı mı?
Asker arkadaşı gibi oldu.
Ya soru sormuyorsun diyorsun, soru sorunca da beğenmiyorsun. Anlamadım gitti.
Merak etmediğin şeyleri soruyorsun.
E benim de kafamı karıştırıyorsun.
Sorma hiçbir şey, dur öyle. Bak hoşuna gitti. Gülüyor. Aa yıldız kaydı. Ha, temize çıkmanızı diledim. Sen?
Bir şey dilemedim.
Dileseydin ne dilerdin?
M K C'nin tayini çıksın. Kaç yaşında oğlu?
Altı.
Bence barışsınlar. Böyle ayrı zor.
Beraberken de zordu.
Yani sonuçta M K C. O da ayrı bir konu da. Nerede oğlu?
Yüksel Amir'de.
Aa.
Yasemin'e bırak.
İyi ya. Yasemin bakar ona, arkadaşlık yapar.
Evet. Sen tanıyorsun bayağı Yasemin'i.
Tanımaz mıyım ya? Bir tanedir o.
Bak Yasemin dedin aklıma geldi. Bunu sana vermemi istedi.
E ben almıştım onu buna.
Şans getirirmiş, öyle dedi.
Bir tanedir o ya. Nereye?
Battaniye alacağım.
Sen kilo vermişsin.
Keşke.
Yo, vermişsin. Bak kızım, kas hafızası denen bir şey var. Benim kollarım senin her gramını o kadar iyi hatırlıyor ki.
Başlama gene.
Bak biliyorum benim kollarımı ne kadar unutmak istesen de.
Bırakır mısın beni? Bırakır mısın şu an?
Bak, komple dağdan taşımışım seni.
Bırakır mısın?
Şimdi yirmi metre kala bırak diyorsun.
Bu adam taşımış, duyan da Uludağ'dan indirdi sanır.
Sen hala vejeteryansın değil mi? Yani öyle et, met, sucuk falan yemiyorsun.
Yemiyorum, ne oldu?
Belki ondan biraz kilo vermişsindir. Aynı zamanda proteinsizlikten biraz aklın da çalışmıyor olabilir. Yani hatırlatmak isterim. Sen vejeteryan olduktan sonra biz ayrıldık.
Ben şimdi pirzolayı bir tane şöyle kemiğinden sıyırsam bizim ilişkimiz düzelecek yani, öyle mi diyorsun?
Yok. Yok, ben hala tüm kararlarına acayip saygı duyuyorum. Sadece ne bileyim aklımdakini söyleyeyim dedim.
Yani bizim ayrılmamızda pirzolalar dahil herkesin suçu var. Başta benim. Ama senin hiçbir suçun yok, öyle mi?
Bak, beni çok kırdın, tamam mı? Yani en çok sana güvendim bu hayatta ve oğlumun doğum gününde. Yani oğlumun doğum gününde sen beni teslim etmeye kalktın.
Yaptım mı?
Yapmadın ama düşündün.
Ama yapmadım.
Yağmur, bu hayatta en çok beni ne yıkar sen gayet iyi biliyorsun. O yüzden bile bile beni yıkma.
Bir dakika, sen neyi kastediyorsun?
Neyi kastettiğimi biliyorsun.
Ya biliyorum biliyorum da şunu bir açık açık konuşalım.
Peki. Hani içeride var ya, o veya başkasıyla eğer bir acaban olduysa, işte bak o beni yıkar. Tamam mı?
Olmadı. Tamam mı? Olmadı. Kimseyle bir şey olmadı.
Tamam.
Ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Bugün olmaz, yarın olur. Sonuçta biz bir imza attık. Evlendik, bir imza attık, boşandık. Senin benden böyle bir şey istemeye hakkın yok.
Hayat böyledir işte. Bak belki beklenmedik bir şeyler doğar.
Nilüfer mi o? Hayır, ne oluyor orada?
Dur, dur düşeceğim.
Ne oluyor?
Abi?
Hayır, ne oluyor?
Bir şey olmuyor, ne olacak?
Ha, bir şey olmuyor mu? Ne oluyor ateş başında falanlar filanlar?
Ayağına ne oldu?
Ya yok bir şey. Barca hayırdır birader, ne oluyor?
Oğlum sen ormanda bilmediğin bir şey miydin lan?
Bak şu an şu an bana akıl yapma. İçeri.
Abi saçmalamaz mısın ne olur?
Ya yürü, zaten ayağımı burktun.
İçeri dedim, içeri hadi.
Yürü. Yürü, yürü deli edecek beni.
Ne oluyor Barca?
Ne ne oluyor oğlum? Ne ne oluyor lan?
Bak, bak bu söyleyeceğimi bir kez daha söylemeyeceğim, tamam mı? Kısa keseceğim. Benim kardeşim, kız kardeşim kırmızı çizgim, tamam mı? Prensiben vururum.
Ah canım. Biraz aklın vardı, onu da mı yitirdin lan?
Bak net diyorum, tamam mı? Yarın, bugün, hayatında herhangi bir gün eğer dediğimi unutursan göbeğinden vururum. Antep'ten sülalem gelsin, yapma desinler umurumda bile olmaz, gene vururum seni.
He? Lan Antepli misin lan sen? Oğlum böyle Antepli mi olur lan?
Bence dediğime odaklan, tamam mı? Çünkü bir daha söylemeyeceğim. Direkt vururum seni, dimdirek vururum.
Ya sabır ya sabır.
Ya sabır selamet yok. Ben ne diyorsam o kadar. Alırım şu battaniyeyi, sararım seni, direkt nehre atarım. Şşt, oo, daha bitmedi, daha bitmedi.
He.
Kırmızı çizgi, aha burada. Ölüm, yaşam. Sen burada kalıyorsun. İçerisi aile için.
Barbaros'a söyle de yanıma gelsin o zaman. Çeşit midir nedir ya? Harbi çeşit ha. Bilmediği şeyleri yiyor mu?
Senin durumun abimden farklı değil mi? O adam ne yaptı sana bu kadar?
Yüksel Amir'den çözeceğiz bunu.
Çözeceğiz derken?
Çıkıp onu alacağım.
Evinden mi kaçıracaksın? Allah eğer çıktıysa geçmiş olsun, emniyetten alamazsın onu.
Alo, Yasemin. Bilmiyorum, ben yanında değilim. Baban için aradım ben seni, çok önemli. Yasemin, babanın evden çıkmasına yarım saat engel ol.
Ne yapıyorsun sen?
Soru sorma, dediğimi yap.
Sana ne yapıyorsun dedim, ne yapıyorsun? Ne karışıyorsun?
Senin için mi karışıyorum? Yeğenim için karışıyorum. Ya ufacık çocuk dünyası allak bullak oldu. Babasına kavuşacak, normale dönecek.
Benim canımı sıkma, karışmayacaksın diyorum sana.
Ya ben daha dün kendi ellerimle Kaan'ı oraya teslim ettim. Yıllardır gidip geldiğime. Şimdi ben bu arabaya bineceğim. Hanginiz biniyorsanız benimle geleceksiniz. Arka koltuğa bineceksiniz. Ben sizi otoparka bırakacağım. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapacaksınız. Benlik bir mesele yok. Beni tehlikeye atacak bir durum da yok. Ya burada oturmuş erkek erkeğe kararlar veriyorsunuz. Ne sanıyorsunuz? O kararlar bizi etkilemiyor mu? Karışacağım.
Nilüfer! Nilüfer!
Merak etme, yanındayım. Bir şey olmayacak ona.
Bak, Yüksel Amir'i ta buraya kadar getirme. Yani dünya kadar yol herifin koruması var. Ben Semih'i Çamlı'ya götüreceğim, orada buluşalım. Barbaros! Adamı çıkarıyorum.
Nereye, nereye gidiyorsunuz?
İşi bitirmeye.
Bak saçma bir şey yapmayacaksınız değil mi? Dikkat et kendine. Ben de geleyim avukatın olarak.
Ya sen yapacağını yaptın. Bak, ne hapisteyken ne kaçakken gözüm arkada kalmadı. Yani eminim eğer bana bir şey olursa sen bizim oğlumuzu gayet iyi büyütürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.